E, mod dört alan bir Moore makinesi çizeceğim. E, burada durum geçiş tablosunu çizdiğimiz zaman daha kolay olduğu için direkt durum geçiş e, diyagramını çizmeyip ilk önce tabloyu çizeceğim. İlk durum başlangıç durumu Q sıfır dedim. Burada şunu yazayım istiyorsanız. Alfabemde ne var? Doğal olarak sıfır ya da birler var. Binary gibi düşünebilirsiniz. E, output e, sembollerim ise sıfır, bir, iki, üç olacak. Çünkü mod, mod dördün e, kalanlarını gösterebilmek için bunları kullanacağım. sıfır ve bir. Ve şuraya da output'unu yazıyorum. Bunu zaten görebiliyorsunuz. Q sıfırın output'u haliyle sıfır basacağım buradan. Q bir. Ya zaten buraya Q bir diye adlandırmamın nedeni bu output'unun e, sıfır olması. Hani işim kolaylaşsın diye oraya Q sıfır dedim. A B de diyebilirsiniz ama böyle daha kolay. Q iki iki basmak için kullanacağım. Q üç durumunu da üç basmak için kullanacağım. Şimdi Q sıfır e, yani daha baş, yeni başlamışız. Elimde sıfır. Yani elimde hiçbir şey yok. sıfır gelirse dört ile kalanından yani mod dördünü alırsak sıfır olur. Yani sıfır şeyini basan kim? Q sıfırın kendisi. Elimde daha hiçbir şey yok. bir gelirse bir basmak isterim mod dördü. birin mod dördü birdir. O yüzden Q bir durumuna götürürüm burayı, bunu. Q bire sıfır geldi. Elimde sadece bir vardı değil mi? Q bir için. Q bir bir basıyor çünkü. Şimdi yanına bir sıfır daha gelirse ne olur? <coughs> Binary sistem için konuşursak. Bunun mod ikisi ne, e, mod dördü nedir? ikidir. Yani iki kalanını kim için kullandım? Q iki için kullandım. E, elimde bir var. Şurası için konuşuyorum. Bir tane daha bir gelirse üç eder. Q üç yani üç kalanı e, kullanabilmem için, bastırabilmem için Q üç durumuna giderim. Q iki için bakıyorum. Q ikiyi nasıl gösteriyordum? bir sıfır gelmiştir Q ikiye gelene kadar. Buna bir sıfır daha gelirse burası gördüğünüz gibi dört oldu. E, dördün mod dördü sıfırdır. sıfır e, e, çıktısını nerede basıyorum? Q sıfır durumunda basıyorum. Halen e, Q ikinin iki, bir, bir gelirse ne olacağını bakacağım. Burası beş yapar. beşin mod dördü birdir. bir çıktısını Q bir durumunda basıyorum. Bir şey dikkatinizi çekmeyi istiyorum. Mesela Q sıfır, Q bir, Q iki, Q üç, Q sıfır, Q bir. Başa döndük. Yani burası da Q iki ve Q üç gelecek. Hani bu e, modlu sorularda klasiktir. Tabloyu oluştururken hepsini yazmanıza gerek kalmaz. Örneğin mod beş deseydi de yani şöyle gidecektiniz. sıfır, bir, iki, üç, dört diyecekti ve başa dönecekti. O yüzden hepsini yazmanıza gerek yok işte. sıfır, bir, iki, üç, sıfır, bir, iki, üç, sıfır, bir, iki, üç. E, pardon işte bu kadar. E, şurada bitecek. Başa döndü.
E, bunun e, tablosunu çizelim. E, şöyle yapıyorum. Q sıfır diyorum ve sıfırı basıyorum burada. sıfır da kendisinde. bir gelirse eğer Q bire gider. Şimdi Q bire yapıyorum. sıfırda Q ikide, Q birin output'unu yazmayı unutmuşum. sıfırda Q ikide, Q ikinin output'unu hemen yazıyorum bu sefer. E, bir de Q üçte. Şimdi Q ikiye bakıyorum. Q iki sıfırda Q sıfıra gidiyor. bir de Q bire gidiyor. Q üçe bakıyorum. Deterministik olduğu için gene sırayla gidiyorum. sıfırda Q iki ile gidiyor. bir de kendisine gidiyor.